Merhabalar.
Merhaba.
Sizinle Seyfi hocamızı tanıştırmak isteriz. Kendisi telekinezi uzmanı, Almanya'dan geldi özellikle. Sizin üzerinizde şimdi pozitif enerjiye, negatif enerjinizi pozitif enerjiye dönüştürmeyi deneyecek. Temassız bir şekilde. İzniniz var mıdır?
Evet.
Efendim ben izninizle başlamak istiyorum. Ellerimizi şöyle hafifçe öne doğru uzatalım. Teşekkür ederim. Ben burada yavaşça akımı almaya çalışıyorum. Bunu siz zaten hissedeceksiniz eminim bundan. Yavaşça. Evet. Bir 5 saniyemizi alacak bu görev. Bu işlem şu an 5 saniye daha devam edecek. Son 5 saniye. Evet.
Bir değişiklik oldu mu?
Evet.
Oldu.
Rahatladım diyebilirim. Rahatladım diyebilirim. Yeterli mi?
Rahatlamış hanımefendi, Seyfi hocamız.
Yani ben de şaşırdım. Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Abdülalim.
Abdülhalim Bey, Seyfi hocamızı tanıştırayım sizle. Kendisi telekinezi hocası. Telekineziyi duydunuz mu?
Yok, duymadım daha önce.
Telekinezi bir çeşit üzerindeki negatif enerjiyi alıp pozitif enerjiye dönüştüren, temassız bir şekilde bağlantı kuran. Bir denemesine izin verir miyiz acaba?
Olur.
<laughs> Rahat olun. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> O gülüyor, ben gülüyorum.
Efendim lütfen. Sakin olun. Hareket etmenize hiç gerek yok. Çok sakin. Çok sakin efendim. Son 5 saniye. Tamamdır.
Abdülhalim Bey, bir değişiklik oldu mu?
İçime bir ferahlık geldi ya.
İçimize bir fenalık geldi. Hocam, içine bir fenalık gelmek oluyor mu hocam?
İçinize ferahlık geldi. Teşekkür ediyoruz.
Telekinezinin bir etkilerinden birisi mi hocam? İçine ferahlık gelmek.
İçinize ferahlık gelmek, ayak altında bir kaşınma gibi unsurlar ilk geceden olabilir. Bunları hiç takmayın. Yarın sabah ve hadi geceye, iftara doğru çok rahat bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz.
İstemiyorsun.
Efendim yine ben uzaktan yapalım.
Tamam.
Şu 3 metre uzaktan olabiliyor bu görev. Ben uzaktan bu görevi üstleneceğim. Hiçbir şekilde abimizi rahatsız etmeden 3 metre öteden biz görevimizi yapacağız.
Evet. Dövecek miyiz abi? Bir rahatlama var mı abi?
Ya başka biriyle halledersiniz.
Rahatlama var mı?
Ya başka biriyle halledersiniz.
Tamam, bir rahatlama var mı? Sadece onu söyle.
Ben aynıyım.
Aynısı.
Aynıyım.
Hocam. Hocam.
Ramazan dolayısıyla iyi günler.
Müsait miydin? Oruçlu musun?
Değilim.
Değilsin. Birkaç sorumuz vardı sana.
Buyurun.
Şimdi hocamız bizim Seyfi Hoca. Hocamız buyurun. Kendisi...
Oturun lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen.
Otur otur.
Estağfurullah. Yok estağfurullah. Sıkıntı yok efendim.
Şimdi hocamız sizde birkaç işlem yapacak. İzniniz var mı?
Tabii buyurun.
Abi bir saniye. Bir sorun oluştu. <laughs> Gülmedim lütfen.
Niye güldün? Ne sorun nedir? Yani nedir, ben şimdi bu olayı çözemedim.
<laughs> Lütfen.
Şimdi
Kayma oldu da kusura bakmayın.
Hat koptu. <laughs>
Kat olsun, kat tamam. Sıkıntı yok.
Hat koptu. 5 saniye son. Tamam. Var mı değişiklik?
hiçbir şey anlamadım.
Efendim?
Hiçbir değişiklik olmadı mı?
Hiçbir şey, hiçbir kesinlikle bir şey almadım.
Hocam.
<laughs> Yani Türkiye'ye yakın zamanda geleceği için demosu bu.
Tam da yani ne yapmak istediniz, ne yaptınız hiçbir şey anlamadım ben. Yani hangi enerji, nasıl bir enerjiydi?
Yani üzerinizdeki negatif enerjiyi almaya çalıştım sadece, bu kadar. Ama tabii hissedilmez ama gece ayağınızın altında kaşıntılar oluştuğu zaman bunu hissedeceksiniz.
Hiçbir şey hissetmedim ben.
Merhabalar abi.
Merhaba.
İsim neydi?
Mustafa.
Mustafa abimcim. Şimdi hocamız gelecek telekinezi yöntemiyle, yani sakinleştirme yöntemiyle sizi sakinleştirmeye çalışacak. Müsaade veriyorsunuz değil mi?
Tamam.
Tamam, buyurun hocam. Hocam onu da mı siz indirdiniz?
Başladık. <laughs> Tamamdır. Var mı değişiklik?
Yo.
Peki hiç kollarda karıncalanma falan yok mu abi?
Yo, hiçbir şey olmadı.
Ayaktan gelen böyle bir sakinleşme hissi.
Yo, öylece baktım ya.
Hiçbir şey olmadı mı? Bir 3 saniye daha verebilir misiniz bana?
Yo. Tamam.
<laughs> Abi niye olmuyor bu? Ben denedim hep bunları ama.
Allah Allah.
Hocam buyurun, sizdeyiz.
<clears throat>
Vallahi hiçbir şey olmadı ya.
Sigara içiyor musunuz abi?
İçiyorum.
Hah. Sigaradan dolayı bu.
Doğru da.
Sigaradan dolayı abi.
Doğru da.
İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sigaradan dolayı yapamadı abi kendisi, özür diliyoruz.
Tamam anam.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Türkiye'de ilk defa olduğu için burada deniyorum. Başlıyorum efendim.
Sanırım bir değişiklik oldu.
Yo, ben hiçbir değişiklik hissetmedim.
Nasıl ya?
Hocam oynadı ya yüzüyle falan, olabilir mi?
<laughs> Olabilir. Bence de olabilir. Ama bilmiyorum. Dediğim gibi hani bazı insanlar üzerinde etkisi olmuyor ama denediğimiz, ben doktorum, hani genel İsviçre'de mesela uygulanan bir olay bu.
Siz ne işle uğraşıyorsunuz? Özür dilerim ama
Türkiye'ye getirme gibi çabalarımız var.
ne bu şey Reiki ile ilgili bir şey mi bu?
Ya şey
Kardeşim de ilgileniyor da bu konuyla ilgili.
telekinezi. Telekinezi.
Farklı bir teknik mi bu telekinezi? Nedir yani bu?
Yani dediğim gibi İsviçre'de uygulanıyor. Şu an ben doktor adayıyım. Türkiye'de getirmeye çalışıyoruz. Bunun üzerine stajlarımız oldu. Deniyoruz. Deniyoruz. Yani yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.
Bana müsaade.
<laughs> Bekle sen.
Teşekkür ederim. Ben şimdi bu taksi durağına bakan bir katibim.
Bir, şimdi bir hocamız var.
Nasıl yardımcı olabilirim bilmiyorum.
Size hiç temasta bulunmadan böyle telekinezi yöntemiyle sizi sakinleştirmeye çalışıyor.
Hoca.
Sinirlerinizi almaya çalışıyor.
Evet.
He.
Tamam. Başlayalım isterseniz müsaadenizle.
Hoca tuhaf ama.
<laughs> Ya diyeceğim abisi.
Şimdi bir dakika, bir dakika
Bir şey diyeceğim. Sen şu olayın ciddiyetinin farkına var bir.
Özür dilerim.
Şu olayın ciddiyetinin farkına var. Defol buradan. Defol buradan.
Yok, özür dilerim <laughs> hocam.
Şu olayın ciddiyetinin farkına var. Ben tezimi yapıyorum burada.
Yok, çok özür dilerim.
Müsaadenizle.
Çok özür dilerim abi. Tekrardan abi.
Müsaadenizle.
hipnotiz falan etmiyorsun değil mi benim?
Yok abi, bayıltmayacak.
Yok abi.
Yok, estağfurullah.
Ama bölüyorsun.
Göre ya
Bağlantı kesiliyor.
Ben özür diliyorum.
<laughs> Bağlantı kesiliyor.
Ben bu
reklamlar girdi araya.
Ya
ya ben bu sistemi çok gerçekçi bulmuyorum ama hocamız deneyecek, sosyal medyacı.
bağlantı kesiliyor. Dediğim gibi hani bir değişiklik olmazsa 100 TL para veriyoruz.
Ya nasıl bir değişiklik?
Yolda 1000 TL verdik millet 10 kişiye.
Bir dakika, yalnız bir yüzde tam da nasıl bir tesir edeceksiniz onu anlayayım.
Hani sadece bir...
Arkadaşlar şu anda çok meşgulüm. Durağa gelin. Evet, devam et.
Tamam abi. 5 saniye sadece lütfen. Sen de adam gibi şu işini yap.
Tamam hocam, özür dilerim.
Tamamdır abi.
Ne oldu?
Var mı değişiklik?
Ne değişikliği? Hiçbir şey yok, aynı yerde duruyorum ben.
Hocam bacak bacak üstüne attı. Demin bacak bacak üstüne değildi, şimdi bacak bacak.
Ya bırak o işleri, geçti onları.
Yok, yemin ediyorum rahatladı.
Sahte değil değil mi?
Buyurun hocam.
Parmak uçlarını uzatır mısın bana be?
İşin esprisi bu. Şey yapma. Tamam.
Ama orada hissediyorum.
Şu an burada ise beyne giden damarlar var bak mesela. Burada hepsini etkiliyor bu damarlar. Birazdan mesela başınızda bir ağrı var. Şuradaki ağrıyı geçirecek.
Var.
Var değil mi?
Hocam bir zıplasın isterseniz etkisi için.
Var var. Arkadaşın yorumlarını alalım be. Nasıl bir değişiklik var?
Cidden yani mesela rahatladı. Harbi rahatladı.
Rahatlama geldi değil mi?
Aynen geldi.
Teşekkür ederim.
Nereden girdi rahatlık?
Daha demin moralim bozuktu. Yani moral bozukluğu var. Şimdi hiç öyle bir şeyim kalmadı.
Bir de arkadaşa deneyelim hocam. 2 saniye ya, başka bir şey fazla sürmez.
Rahatlama gelecek. Eminim.
Harbi geliyor lan.
Ellerini uzat sen.
Geliyor mu gerçekten?
Geliyor valla.
Gelir gelir.
Helal olsun hocam. Hiç mi yok? Vay be. Sen de oldu ama değil mi?
Ben ne oldu?
Vallahi helal olsun.
Olmadı.
Olmadı mı?
Yok.
Şimdi <laughs> muhtemelen olması lazım.
Yok.
Olmadı.
Ablanın acelesi var, o yüzden olabilir galiba.
Evet. Ben galiba
Aceleniz olduğu için, ruhen aceleniz olduğu için olabilir yani.
evet. Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, görüşmek üzere, sağ olun.
Kolay.
Hocam ne diyorsunuz? Aman, <laughs> aman hocam çekmeyin.
Olacak. Olacak.